Merhaba hocam, evlendiğimizde yan odada bile olsan seni özlerim. Çocuk olana kadar ben çocuk gibi olacağım. Sürekli yanına sokulacağım. Temas bağımlısı diyen erkek için ne dersiniz?
Ne deriz sizce?
Çocuk olana kadar ben çocuk gibi olacağım. Şunu deriz. Çocuk olana kadar çocuk gibi olmayacak o. Çocukların olacak.
Anneanne olacağım, babaanne olacağım, kayınvalide olacağım.
O hala çocuk olmaya devam edecek. Hocam diyor, babam diyor 62 yaşında diyor. Annemi yine aldatmış diyor. Hocam diyor, babam diyor kumar bağımlısı diyor. Kaç yaşında dedim babam? 63 yaşında diyor. Bıraktıydı diyor. Son bir yıl yeniden kumara başlamış diyor.
Hmm.
7, neyse 70'inde de o.
Neyse o
Yani bu adam gram büyümemiş. Hala 7 yaşına saplanmış kalmış.
kalmıyor.
Annesi de senin annen de ona ne yapmış? Annelik yapmış. Evet. Evet.
O yüzden bir şeyleri değiştirmeden haliyle onun çocukluğundan da kurtuluş yok.
Dişil enerji hakkında bilgi verir misiniz? Şimdi dişil enerji. Bu enerji işini çok tutmuyorum. Çok da sevmiyorum. Onu da antiparantez belirteyim.
<laughs>
Böyle enerji biraz spiritualist, biraz daha uzak doğu felsefesini andırıyor.
Burada. Hı hı. Hı hı.
Enerji üzerinden yürüyor onlar.
Hı hı.
Eyvallah, tamam, yani uzak doğuda da bir şeyler oluyor. Çin tıbbı dediğimiz, işte Japon, Hint tıbbı falan filan vesaire. Bu bir şey dediğimiz yok. Akupunktur. Ben de yaptırdım. Kullanılıyor.
Hı hı.
Ama bunu böyle işte daha önce de konuştuk. Bunu bir inanç, bir ideoloji hale getirilmesine karşıyım.
Karşısı.
Efendime söyleyeyim. Şimdi dişil enerji dediğimiz şeyin arkadaş kadın. Kadınlık ya, kadın gibi kadın olacaksın. Enerjin zaten dişil enerji olacak yani. Kokun bile ne yapacak? Değişecek. <laughs> Östrojen miktarın artacak. Bu östrojen ter aracılığıyla atılacak. Etraftaki erkekler bekarsan bu kokuyu alacaklar. Hocam evliyim ben. Evliysen de alacaklar. E ne olacak o zaman? Ne olacağı var mı? Erkeğin gelecek, masaya yumruğu vuracak. Hop diyecek, burada bir erkek var diyecek. Teritorisini, alanını, klanını koruyacak.
Koruyacak. Aynen öyle.
Koruyacak. Kadını erkek korur. Ama adama soruyorsun. O hocam ben karıma güveniyorum. Ordunun içerisine girse girdiği gibi çıkar. Ya arkadaş senin kadın işte bu dişil enerji yok bu kadında demek.
Hı.
Bu kadında <laughs> bu kadın erkek gibi. İşte bu kadın biraz önce dediğim gibi rahmini kabul edememiş. Kadın bedenini kabul edememiş. Cinsiyetini kabul edememiş. Cinselliği kabul edememiş. Dolayısıyla bunda dişiliğe dair herhangi bir şey yok. Dolayısıyla bir ordunun içerisine giriyor. Oradaki erkekler şöyle bir kafalarını bakıyor. O genç erler 20 yaşında bakıyorlar. Hani anlatıyorum ya hep belgeselde avı yakalıyor. Leopar bir tane antilop yakalıyor. Kanlı canlı antilop. Bir kokluyor mokluyor falan. Bir yalıyor, bir tadına bakıyor. Sonra bırakıyor hayvanı. Niye? Ulan ilginç.
Salaklar da şey diyor işte antilopu yemedi, onunla oynadı, işte ona acıdı falan. Ne acıması ya arkadaş?
<laughs> Enfeksiyon
Antilopta antilop kokusu yok.
Enfeksiyonu mu vardı? Neydi? Hasta mıydı?
Hayır, o başka bir hikaye Elif ya, karıştırıyorsun.
Ha. <laughs>
Antilopta antilop kokusu yok. Antilop ya bir aslanın yattığı, yaban domuzun bir sırtlanın yattığı yere yattı.
Şansa bak.
Aynen. Dolayısıyla hayvan onda antilop kokusunu alamıyor. Dolayısıyla ne yapıyor? Onu bırakıyor.
Salıyor.
Şimdi kadın giriyor ordunun içerisine. O genç askerler o kadına bakıyorlar.
Hı.
Ama onda kadın kokusu alamıyorlar.
Alamıyorlar.
Çünkü kadın değil. Kadın değil.
Kadın ama kadınlığını yaşamıyor. Bastırıyor.
Kadın değil Elifciğim. Kadın madın değil.
Kadın. Kadın bir yerlerde kadın sonuçta var bu fıtratında, özünde.
Hayır, kadınlığını keşfedip açığa çıkarmadığın müddetçe kadın değilsin arkadaş. Nesin sen? Cinsiyetsiz bir şeysin işte. Erkek desen erkek değilsin, kadın desen kadın değilsin. İki arada bir derede, iki cami arasında beynamaz misali bir şeysin işte. Yani bizim kültürümüzde bunun bir tanımı var. Ya da ortada sıçansın. Neyse. Ama kadın değilsin. Nereden anladık? Ya erkekler sana bakmıyorlar işte. Sen antilop değilsin yani. Efendime söyleyeyim. Dolayısıyla girdiğin gibi giriyor. Bizimki de bunu övünerek ne yapıyor? Anlatıyor.
Hmm.
O kadın değil, sen de adam değilsin ya.
Adam değilsin.
Sen de adam değilsin. Adam. Hani erkekliği bırak. Adam da değilsin. Böyle mi olur? Sen bir erkek olacaksın. Bak o zaman gör o nasıl kadın olacak. Ama sen yoksun ortalıkta. Ergensin. Hocam diyor, eşim diyor 13 yıldır diyor yatmıyoruz eşimle diyor. 13 yıldır diyor. İkinci çocuğumu doğurdum. Bir gitti yatağımdan diyor. Gidiş o gidiş. Dedim senin eşin homoseksüel mi? Bilmiyorum hocam diyor. İşte porno falan mı izliyor? Porno izliyor. Birkaç kere baktım diyor. Denk geldim diyor falan. O pornolarda ne vardı? Kadınlar var mıydı? Vardı hocam. Ha, tamam o zaman eşcinsel değil senin eşin. Porno, senin eşin ergen. Porno mastürbasyon. Ya bir adam 13 yıl boyunca karısı orada dururken porno mastürbasyon yapar mı? Yapar.
Var mı?
Ergen yapar ya.
Ne yapar?
Ergen yapar arkadaş. Yapar. Şimdi bana ergenler de geliyor tabii. Bir ergenle konuşuyoruz. Dedim kız arkadaşın falan var mı? Yok hocam dedi. Niye dedim yok? Hocam dedi kızlarla uğraşılmaz dedi.
Hı.
Çok kaprisliler hocam dedi. Ya dedim yani ama dedim senin şeylerin yok mu böyle? Biraz şey yapıyorum, zarf atıyorum ona.
Hmm.
Senin dedim böyle cinsel duyguların, dürtülerin yok mu? Var hocam diyor.
Hı hı.
O zaman nasıl kendini tutuyorsun diyorum bir kız gördüğün zaman. Aa, hocam diyor işte porno var diyor.
31 çekiyorum diyor falan böyle. Ha, ya ergen. Şimdi ergene olur.
Hı.
Bak ne diyor? Bir ergen. Kaprisini mi çekeceğim diyor kızların diyor. Ne işim var onlarla diyor. Porno izlerim, vururum 31'in gözüne diyor. Ama bunu söyleyen 15 yaşında, 14 yaşında bir ergen.
Ama bakıyoruz 45-50'de de aynı <laughs> senaryo.
Ama bugün işte daha bugün konuştuğumuz 53 yaşında hocam diyor eşim diyor.
Evet.
53 yaşında diyor. Ama bu adam işte uzamış ergen. Ergen narsist kırması. Şimdi zavallı kadın. Ne diyelim yani? Ne diyelim?
O da yaşayamamış çocukluğunu yaşıyor işte orada.
Ha?
<laughs> Yaşayamamış çocukluğun ergenliğini yaşıyor.
Kim?
O da evet.
Erkek, adam. Ha tabii. Hocam diyor eve annesi gele gideriz diyor. Adam diyor yatar diyor kanepeye. Zaten nerede bir kanepe bulsa hemen yatar diyor. Annesi diyor böyle alır diyor bir tabak meyveyi diyor. Onun ayağının dibine oturur diyor. Böyle ayağını diyor şeyine atar diyor. Annesinin dizlerinin üzerine atar diyor. Efendime söyleyeyim. Orada bir ensest var. Onu söyleyeyim bu arada. Ondan sonra annesi meyveleri şey yapar. O biraz uyur falan böyle ağzına getirir.
Dilimli.
Böyle homurdanarak alır falan böyle garip sesler çıkartır. Bu adam 53 yaşında. Böyle. Şimdi bu kadın bunu bu hale getirmiş. Kadın.
Normalde yetişkin bir kadın öyle bir erkeğe saygı duymaz aslında.
Yani arkadaşlar kadınların yani bu kadar da oyuncağı olmanın bir anlamı yok ya arkadaş.
Yok.
At izi it izine karışmış.
İkisine karışmış derler. Evet.
Nasrettin Hoca'nın tabiriyle köpekleri salmışlar, taşları bağlamışlar. Biliyor musun o fıkrayı Elif? Nasrettin Hoca bir köye gitmiş.
Hı.
Köyde köpekler, bir köpek sürüsü bunun peşine düşmüş. Hoca yerdeki bir taşı alayım da atayım bunlara diye taşa almaya hamletmiş. Taş bir türlü çıkmıyor yerinden.
Gelmemiş.
Hoca ne dese beğenirsin ya demiş. Köpekleri salmışlar, taşları bağlamışlar.
Hı.
Yani dünya tersine dönmüş.
Evet. Evet. Olmuş.
Başımıza taş yağsa yeridir yani. Evet.